Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Barbie giydirme oyunu. Meslek kıyafetleri var burada. Onları giydireceğiz. Bakalım kim daha önce yapacak.
Baba.
Önce oyunu tanıtmak istiyorum size.
Baba.
Şu şekilde kutusu da var hazır. Her şeyiyle hazır bir oyun. Evet, sen hangisi olmak istersin diyor. Barbie kariyer oyunları. Manyetik kıyafet giydirme oyunu 3-8 yaş diyor. 75 parça varmış içinde. Evet, biz şimdi hepsini tek tek yapmaya çalışacağız. Aurora'cığım, oyuna katılmak ister misin?
<laughs>
<laughs> Tamam o zaman. Şimdi ilk önce burada kartlarımız var. Kartlardan bir tanesini Aurora seçecek ve bana verecek. Ben de bunu en kısa sürede yapmaya çalışacağım. Hadi Aurora'cığım, buradan bana bir kart seç. Evet, şimdi bir tane kart seçiyor. Hangisi? Evet, veteriner kartı çıktı. Veterinerde üstünde ne varmış şimdi? Hemen bunu yapmaya çalışacağım. Şöyle kartı da koyayım, siz de önünüzde görebilin.
Tamam. Köpeciğimiz tamam.
Evet, önünde, evet, şu şekilde yapacağım herhalde. Bunu bu şekilde yaptım.
Ben de yardım edeyim mi?
Evet, sen de bana yardım et. Şimdi açık renkli bu değil mi pantolonu? Evet, sanırım bu olması gerekiyor.
Ayakkabılarını ben bulayım mı?
Doğru ayağına koydum mu acaba?
Anne, ayakkabılarını ben bulayım mı?
Hadi sen ayakkabılarını bul tatlım.
Pembe.
Bir de uzun saçı olması gerekiyor. Bak, uzun saç yapmamız gerekiyor.
Tamam.
Uzun saç.
Anne, ben pembe ayakkabı bulmam gerekiyor.
Evet. Evet, sen de pembe ayakkabı bul bakalım. Ben de uzun saçı bulayım.
Hadi pembe ayakkabı derken önümüze çık.
Nerede? Uzun saçı buldum. Evet, uzun saçı da buldum. Bunu da buraya takıyoruz.
Arkadaşlar, pembe ayakkabı derken muzumuz ağzımızdan pat diye çıkmaz mı?
Evet.
Oh gel kayma. Nay nay nay. Buldum anne.
Evet, pembe ayakkabılar da bulundu. Onları da yerleştiriyoruz.
Ama bak hangisi bile kısa bile uzun.
Evet, hadi bakalım onu da sen tak. İlk kızımız hazır. Köpeği de buldu zaten Aurora. Köpeğini de bu tarafa koyalım.
Evet, köpeği zaten çok güzel.
Şu var mı acaba?
Attım. Ben alayım onu.
Hadi sen bul.
Onu bir yerlerde görmüştüm çünkü.
Evet. Dur, ben de arıyorum şu anda.
Anne sağlama, ben buldum.
Tamam, sen bul bakalım. Evet. Bakıyorum şu anda. Hala parçayı bulamadım. Aurora da engel oluyor benim için parçayı bulmama.
Ben buldum arkadaşlar.
Tamam, Aurora bulacakmış. Sanırım o parça yok Aurora. Sonra çıkarsa bakarız.
Ben buldum.
Şimdi ben seçiyorum bir kart.
Anne.
Efendim.
Ben bulurdum onu.
Tamam, o zaman devam edelim bulmaya. Şöyle ben de bakayım. Şu tarafta mı? Şu elinin altında olabilir mi? Şunlar ters dönmüş mesela.
O olmayabilir hayatım ya.
Ben olmuyor. Anne ya ama ben gördüm diyorum.
İşte buldum burada bak, şeyin arkasına yapışmış. Evet, son parçayı da bulduk. Onu da oraya taktık. Evet. Şu an resimdeki bütün parçalar tamamlandı. Evet, veteriner Barbie'miz şu anda hazır. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir kart seçiyorum. Aurora yapacak. Bu arada arka taraflarında da resimler var. Kaç kartımız varmış? 6 kart var. Yani 12 karakter resmimiz var. Ben seçiyorum şu anda balerin kız dedim. Aurora zaten balerin kızı oraya ayarlamaya başlamış bile. Hemen bunu buraya bıraktım. Aurora.
Almıyor.
Hadi bakalım balerin kızı.
İşte anne üstünü yapar mısın?
Üstünü ben yerleştiririm, tamam. Ayakkabıları var daha.
Ayakkabı.
Saçı var.
Buldum.
Evet.
Ayakkabısının tekini buldum ki ben.
Dur şu öncekileri indirelim aşağıya.
Nasıl?
Ayakkabısı da olur.
Ay bir babacısı.
Evet, diğer ayakkabıyı da buldun. Aferin sana. Nerede şey var? Çiçeği var. Bir de burada balerin ayakkabısı var. Şurada sanırım bak ayakkabı var şurada.
Sen bakma.
Tamam, ben bakmadım.
Kör ayak çiçek.
Evet, o ayakkabıyı da koydu. Saçı var.
Anne, anne koyamadım, koyamadım. Bak da ayağım.
Tamam, dur. Ters koymuşsun ayakları. Evet, şimdi oldu. Saçı var şimdi. Bak, tacı olan bir saç olması gerekiyor.
Sen çekil.
Tamam, ben çekildim.
Sen çekil yavrum. Sen o minik çocuğa bak sen.
Tamam, ben de Barbie'nin yavrusuna bakayım.
Ben
Evet, Aurora buldu saçı. Balerin saçını da yaptı. Evet. Gül var mı Aurora? Gülü bul. Bir tane gül kaldı sadece. Onu bulabilecek misin bakalım?
Bulurum ben.
Evet, bakalım Aurora gülü bulabilecek mi? Evet, buldu Aurora gülü.
Al bakalım kızım.
Kısa sürede tamamlandı. Balerin kızımız da oldu. Aferin Aurora sana. Evet, şimdi ben bir kart daha seçiyorum arkadaşlar. Aurora balerin kızı çok kolay yaptı.
Geldim. Anne geldim. Ben bile geldim.
Evet, ben terzi kızı seçtim. Pardon, kuaför kızı seçtim. Kuaför kızı buraya kartını bırakıyorum.
Anne, anne. Sen ya baba dur dur.
Efendim hayatım. Evet, ben yine bir kart seçiyorum arkadaşlar. Burada kuaför Barbie'yi seçtim. Kuaför Barbie'yi buraya bıraktım. Kuaför Barbie'yi yapalım mı birlikte Aurora?
Evet, bakayım.
Evet. Buraya koydum kartı. Var mı tanıdık biri? Evet. Burada bir tane kuaför Barbie'miz varmış.
Anne, hadi konuştum.
Tamam, hadi bakalım. Auroracığım, birlikte beni oraya yapalım mı? Hadi birlikte elbiselerimizi giydirelim.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Aa.
Üzerinde ne var? Pembe önlüklü bir bluz var. Auroracığım, onu bulabilir misin?
Tam önünde zaten.
Vay canına. Aurora.
Aurora ne kadar güzel oldu. Şimdi pantolonumu bulur musun?
Barbie sen şeker mi yapıyorsun?
Saçlarım da orada uzun. Bak burada da uzun saçlarım. Öyle değil mi?
Evet. Ama kulağımı gıdıklamayı bırakırsın.
Hadi şimdi. <laughs> Öyle mi yapmayayım mı böyle gıdı gıdı yapmayayım mı? <laughs> Aurora pantolonumu da giydirmen gerekiyor. Altımda pembe topuklu ayakkabılar var. Şu an benim ayağımda beyaz ayakkabılar var ama resimdekini uygulamamız gerekiyor. Pembe ayakkabıları bulabilir misin? Evet, ben sana yardımcı olayım. Sanki şurada bir tane var pantolon.
Ya söyleyeceğim seni.
Yuhuu, evet, aksesuarları da buluyor. Fön makinesini buldu Aurora. Yaşa Aurora. Bak bak burada burada. Gördün mü? Makası, maşa aleti var. Evet. Saç maşasını da buldu Aurora. Yaşasın. Yuppi. Buraya düştü buraya. <laughs> Evet. Şimdi bir pantolonla saç kaldı. Ayakkabılar da var daha. Aurora'cığım hadi ayakkabıları da bulalım. Pembe ayakkabıları bulmamız gerekiyor. Aurora bayıldı. O zaman pembe ayakkabıları ben bulayım.
Ya senin çocuğun ne alıyor orada?
Ay çocuğumu da alayım yanıma. Piş, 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 piş. Oy kafamıza düştü. Evet hadi bakalım. Şimdi de ayakkabıları, pantolonları giydirelim. Evet arkadaşlar bakın. Kuaför Barbie de oldu. Yani ben nasıl olmuş?
Bu da bu senin çocuğun bu da, tamam mı?
Çok güzel oldu. Tamam Aurora'cığım, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu oyunu biz çok beğendik. Barbie giydirme oyunu. Siz de alıp siz de arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Biz Aurora ile çok eğlendik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın sakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.